Çocuk sahibi olmak için kliniğimize başvuran hastaya yaptığımız bir takım değerlendirmeler sonucunda rahim içerisinde basan ve çocuk sahibi olmasını engelleyen bir miyom tespit ettik. Miyomların çoğu aslında masumdur ama rahim içerisinde doğru büyüyen miyomlar hastada hem kanama şikayeti hem de çocuk sahibi olmasını engelleyebilirler. Bu hastamızda da rahim içerisinde yaklaşık olarak basan 2 santimetrelik bir miyom vardı. Bunu kapalı yöntem dediğimiz histeroskopik ameliyat ile yaklaşık 20 dakikalık bir süre içerisinde gerçekleştirdik.